Aydın'da yeni eğitim öğretim yılı öncesi merkezdeki tüm okullardaki derslikler eğitim ve öğretim yılı için hazır hale getirildi. Yaz tatilinin ardından okula başlayan öğrenciler okula, öğretmenlerine ve arkadaşlarına kavuşmanın mutluluğunu yaşadı. Aydın'da 185.894 öğrenci sınıflarda yerini aldı. Öğrencilerin yanı sıra 15.664 öğretmen de yeni eğitim öğretim yılının heyecanını hissetti. Aydın'ın Efeler ilçesinde Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu'nda yeni eğitim öğretim yılının başlaması dolayısıyla tören düzenlendi. Törene Aydın Valisi Hüseyin Aksoy, Aydın İl Milli Eğitim Müdürü Seyfullah Okumuş, Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan, Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürü Ertuğrul Karalar, Aydın İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Gülfidan Kendirlioğlu, Mehmet Akif Ersoy İlkokul Müdürü Taner Yedinci, kurum müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Mehmet Akif Ersoy İlkokulu Müdürü Taner Yedinci törende yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Yaz tatili boyunca okulumuzun bakım ve onarımları yapılmış, tüm ihtiyaçlar ve eksikleri giderilmiştir. Yine bakanlığımız tarafından dağıtılan ücretsiz ders kitaplarımız tüm öğrencilerimizin sıralarının üzerine hazır bir şekilde bırakılmıştır. Okul olarak sağlıklı beslenme, hijyenik ortamda eğitim vazgeçilmezimiz olduğu için beslenme dostu okul, okulum temiz gibi birçok projelerde yer aldı. Birçok yerel ve ulusal projelerin yanında uluslararası Erasmus Plus Avrupa projelerinde de Aydın'da 5 proje ile ilkokullar arasında tek olmanın gururunu taşıyoruz.
Aydın İl Milli Eğitim Müdürü Seyfullah Okumuşsa, Aydın genelinde 888 okul ve kurumda toplam 15.664 öğretmen, temel eğitimde 127.554 ve orta öğretimde de 58.340 olmak üzere toplam 185.894 öğrenci ile 2022-2023 eğitim öğretim yılına başlamanın heyecan ve mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Eğitim camiası olarak ortak hedefimiz, ülke olarak modern dünyada söz sahibi olabilecek, ülkemizi geleceğe güvenle taşıyacak olan genç nesilleri milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, kendine güvenen ve tam donanımlı bireyler olarak yetiştirmek ve hayata hazırlamaktır.
Kıymetli meslektaşlarım, sizler vatan sathına yayılmış, yurdun her köşesinde gururla görev yapan eğitim ordumuzun vazgeçilmez neferlerisiniz. Her eğitim öğretim yılında olduğu gibi yeni dönemde de evlatlarımızı en iyi şekilde yetiştirerek geleceğe hazırlayacağınıza olan inancım tamdır.
Aydın Valisi Hüseyin Aksoy ise İstiklal Marşı yazarı Mehmet Akif Ersoy'un adını taşıyan okulda 2022-2023 eğitim öğretim yılının başlangıç töreninde olmaktan mutluluk duyduğunu ifade etti.
Sayın Genel Müdürüm, çok değerli kurum yöneticileri, Milli Eğitim camiamızın eğitimde her yıl bir önceki yıldan daha başarılı olabilmek adına ilgili kurum ve kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Okullarımızın güvenliği konusunda emniyet teşkilatımızla, jandarma teşkilatımızla, diğer kurum ve kuruluşlarımızla koordineli bir şekilde eğitim öğretim öncesinde alınması gereken tedbirleri planladık, uyguladık ve yarın da bir toplantı yaparak bu kararları gözden geçirip eksik kalan bir kısım varsa onları yeniden gündemimize almak adına çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Konuşmaların ardından törende şiirler okundu.
Özlem duymuştuk, yazın ayrıldık ama bugün yine kavuştuk.
Zeybek gösterisi sunuldu. Okula yeni başlayan öğrencilere 4. sınıf öğrencileri tarafından hoş geldin çiçeği verildi.
Aramıza katılacak olan birinci sınıf kardeşlerimize okulumuza hoş geldiniz diyor ve onlara başarılar diliyoruz.
Daha sonra sınıflara giren öğrencilere Aydın Valisi Hüseyin Aksoy ve Aydın İl Milli Eğitim Müdürü Seyfullah Okumuş öğrencilere çeşitli hediyeler dağıttı.
Bak bakalım.